Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Başımızdan geçen 2 gün önceki borsayla ilgili bir anımı anlatacağım arkadaşlar. Çok önemli. Dinlerseniz ders çıkaracağınıza inanıyorum. Dinlerseniz gerçekten ders çıkaracağınıza inanıyorum. Öncelikle yasal uyarımızı bir açalım. Fazla lafı uzatmayacağım. 7-8 dakikalık bir video. En fazla, en fazla. Evet, yasal uyarımızı okuduktan sonra şimdi şuradan bir hisse açacağım. Arkadaşlar, dün şöyle çok sevdiğim samimi bir arkadaşım bana dedi ki böyle bakıyoruz. Spekçi biraz kendisi. Benim gibi sağlam hisselerde değil. Ben biliyorsunuz Aselsan, Tekfen, bu tür hisseleri daha Tüpraş, yani bu tür hisseleri daha çok seviyorum. Bunlara takılıyorum. Zararım az, karım az olsun diye. O spekçi bir gün 3-5 bin zarar eder, bir gün 3-5 bin kar eder. Bir bakarsın bir ayda ne yaptın derim, olduğum yerde duruyorum. Öyle bazen çok zarar, bazen çok kar. Yani speklerin zarar olduğunu orada göreceğiz. Şimdi olaya gelelim. Şimdi izliyoruz. Bana dedi ki senin kredin var, benim nakitim yok. AVGYO yani Avrasya Gayrimenkul alır mısın dedi. Ben dedim ki asla böyle hisselere bulaşmam. Dedi ki yapma, bu dedi çok gidecekmiş. Ben duydum, çok önemli bir yerden haber aldım dedi. Ben de açtım grafiğini, baktım defter değerine falan baktık, şeyine baktık. Dedi bu dedi deftere kitaba bakmaz. Dedim çanak yapmış burada, güzel filama yapmış, bayrak yapmış, çanak çömlek gidecek ayağa veriyor. Bak dikkat edelim dedim. Buraya geldi. Şöyle günlükte gösteriyorum. Tamam mı? Şöyle göstereceğim arkadaşlar. İyi bakın. Buraya geldi şu bizim 20 günlük 50 günlük ortalamamıza çarptı. Dedi tamam abi geçiyor. Burayı aldık. Buradaki kap boşluğu var. Buradaki kap boşluğunu bu doldurmak için buraya kadar gelecek. Yani 20.49'a kadar gelecek. Buralardan satarız dedi. Biz nereden aldık? Tam buraya değdiği zaman yani 20, 21, 22'lerden aldık yüklü. Kredili. Hiç yapmadığım şey. Uzun zamandır yapmadığım şey. Ne oldu sonra? Saatliğe bakalım. Bak arkadaşlar. Saatliğine bakalım. Biz buradan parça parça bir 50 bin lot aldık. 50 bin lot. 100 bin lira yapıyor yani. 110 bin lira. 20-20'den aldık. Tabi bu tahtacı çakalı bizi izliyor. Yani izliyor yani. Şöyle saatliğine bir gelelim arkadaşlar. Bak bir saatliğine geldiğimizde tamam mı? Şöyle bir bakalım. Bir saniye. Şurayı bir temizleyeyim önce. Temizleyebilirsem tabi. Bir saniye. Şunu nasıl temizleyeceğiz?
Bir saniye. Evet. Biz buradayız. Burayı geç dedik. 22-23'ü geçti. Son 3 tane yeri geçti. Mumları yaktı dedik. Bu buranın üzerine giderse bu seviyeye gelir dedik. Saatlikte bakıyorum. Buraya geldi. Biz bu 21-22'lerden bir alışa geçtik. 26 tavanı. Tavana kadar getirdi. Baktı biz satmıyoruz. Dedi yarın satarız. Tavana kadar getirdi. Yani biz küçük de olsa bir karımız oldu. Yani oldu yani. Bir 3000 lira kadar karımız oldu. Şimdi buradan getirdi buraya kadar. Biz satmayınca buradan takır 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 takır. Bak saatine bir bakar mısın? 16. Bak şu aşağıda saati var. 17. Saat 5'te. Bir bastı arkadaşım buraya kadar. Saat kaç? 5. Sadece 2 dakika içinde bir bastı ve devre kesti. Burada devreyi açar gibi yaptı. Hafif sabah, bu sabah aynı hareketi yaptı, yapar gibi yaptı. Biraz kaldırdı. Saatlikte bir saat oyalandı. Bastı, bastı, bastı. Yani demek istediğim şu. Spek hisse gidiyorsa zıplamayacaksın. Ardından koşmayacaksın. Spek hisselerin yapmış olduğu bu adi puşluklar diyorlar ya. Şimdi ben böyle kelime kullanmam ama bunu da size söyleyeyim. Nasıl bir hareket yaptığını gördük. Dedim ne yapacağız? Dedi ki zararı benim, yapacak bir şey yok. O zaman dedim şu an biraz bekleyelim. Tekrardan bir tepki gelebilir. Eğer 1.97'nin altındaki kapanış yapmaz ise bizim için şura çok önemli. Eğer burada kapanış yapmaz ise dedim buna devam edelim. Yani en azından zararı azaltalım ama kesinlikle ortalama çekmek yok. Buna takip edelim. 1.97'ye kadar gelebilir dedim ve bunu takip ediyoruz. Takip ediyoruz. Bugün ne yaptık arkadaşlar? Aselsan'a gömüldük. 4-5 tane videom, son videolarımı izlerseniz en son videomda da anlattım. Aselsan'a baktığımız zaman arkadaşlar, Aselsan elinde olanlar ne yapmalı? Benim kendi şahsi fikrim şu anda zirveleri zorluyor. Bayağı bir güzel hareketler yaptı. Şu ortalamalar yani 6, 17, 18'i stopu kullanmak üzere. 6, 17 ve 6, 18 artık nereyi yazarsınız bilemem. Yani bu nokta. 17, 18 belki biraz aşağı salar 10, 15, 16 buraların altında kapanışı yapmadığı sürece Aselsan'da ben bir potansiyel görüyorum. Nereye kadar görüyor dersen ben şöyle baktığımda şu seviye yani üstteki bir destek Direnç seviyesi. Burası. Kaç orası? 17.26. Şu anda canlı izliyorum ve fiyatı 16.42. Şu andaki fiyatı. Ben bunları 2-3 gün önce yükselişe geçecek hisse, yükseliş saati gelecek hisse, müthiş hisse 3 tane bir hafta önce video çektim. Kazananlar, izleyenler kazanıyor. Şimdi 17.26 seviyesine kadar bir hareket olabilir. 17 seviyesinin üzerinde tutunursa, 17-16 seviyesinin üzerinde tutunursa tekrardan bir yukarıya hareket edeceğini düşünüyorum. Ama şu anda bizim için 16-17'nin üzerinde kalabilmesi. Şu anda 16.41, 16-17 aşağı destek seviyesi. Yani git geller yapabilir. Bu hafta 16-17'nin üzerinde kapanırsa önümüzdeki hafta herhangi bir siyasi bir güç, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir bozulma olmazsa iç piyasamızda ben 17-16'ya kadar bir Aselsan'da hareket bekliyorum arkadaşlar. Bunu da sizlere belirterek videomu son veriyorum. Beni izleyenlerin nasıl kazandığını, asla çürük hisselerde olmaması gerektiğini söylüyorum. Ben de hiç yapmadığım şeyi arkadaşımın sözüyle yaptık. Çok zorladı. Zarar benim dedi. Ben ödeyeceğim dedi. Nakitim yok dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. Bak nasıl hemen 3000 lira zarar ettik. Bir 500 lira almak için 3000 lira zarar ettik. Şimdi ortalamayı çekiyorum diyor. Asla ben ortalama çekmem. Ne zaman çekerim? Sağlam hisse %10 düşerse ben o zaman ortalama çekerim. Buradan ortalama çekilmez. Hiçbir hissede ben %10 düşmeden ortalama çekmem. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.